Ayıptır, onlar misafirimiz dediler. Adamlar şimdi ensemize oturdu. Bizim tarihimizi yok etmek istiyorlar. Akba'da tarihimizi, kültürümüzü yaktılar. Bunlar bizim tarihimize, kültürümüze düşman. Anlayacağınız faşist bunlar. İnsanın en son vereceği şey canıdır. Her şeyini ver, hiçbir şey kalmaz. Bir canı kalır, onu ver. Türkiye'de bazı kardeşlerimiz gerekirse canımızı bile veririz diyorlar. Biraz gülünç geliyor insana. Verilecek en, en son şey candır. Bir takım bir şeyleri feda et. Ondan sonra canını vermek istiyorsan da buraya gel, canını ver. Çünkü canını versen de anlamlı bir olay için, anlamlı bir savaş için canını vereceksin. İki tane arkadaşımız öldü. İnandıkları dava için öldüler, şehit düştüler. On tane arkadaşımız yaralandı. Bunlar da inandıkları dava için savaştılar, yaralandılar. Abhazya bizim ana vatanımız. Ve bir tek Abaza kalıncaya kadar da burası bizim ana vatanımız. Her zaman ana vatanımız olacak. Biz mutluyuz. Çünkü faşizme karşı mücadele, mücadele ediyoruz. Faşizmin sonu hüsrandır. Tarihi bunu göstermiştir. Gürcü faşizmin sonu da hüsran olacaktır. Yardımlarınızı ana vatanınızdan esirgemeyin.